Gelin birlikte tarihin tozlu sayfalarında kısa ama ilginç bir yolculuğa çıkalım. İşte on Ağustos'ta tarihe damga vuran on olay. on Ağustos bin beş yüz on dokuzda Portekizli kaşif Ferdinand Magellan, İspanya'nın Sevilla limanından beş gemiyle birlikte denize açıldı. Hedefi batıya doğru giderek Doğu Hint adalarına ulaşmaktı. Bu yolculuk daha sonra insanlık tarihinin ilk dünya çevresi seferi olarak kayıtlara geçti. Magellan bin beş yüz yirmi birde Filipinler'de öldürülüp her ne kadar seferin sonunu göremese de filosundaki Victoria gemisi bin beş yüz yirmi iki yılında İspanya'ya geri dönerek turu tamamladı. Bu sefer dünya haritasının gerçek boyutlarını ortaya koydu ve küresel denizciliğin dönüm noktası oldu. İsveç'in gurur projesi olan Vasa Savaş Gemisi on Ağustos bin altı yüz yirmi sekizde Stockholm limanından ilk seferine çıktı. Ancak yalnızca bin üç yüz metre ilerleyebildi. Yan rüzgarla devrilen gemi top ağırlıklarının yanlış yerleştirilmiş olması nedeniyle alabora olarak battı. Vasa üç yüz otuz üç yıl sonra yani bin dokuz yüz altmış birde deniz altından çıkarıldı ve bugün Stockholm'de bir müzede sergileniyor. Bu olay mühendislik hatalarının tarihteki trajik örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. İngiltere'de bilimsel gelişmelerin öncüsü olan Greenwich Gözlemevi on Ağustos bin altı yüz yetmiş beşte ikinci Charles'ın emriyle kuruldu. Kraliyet astronomu John Flamsteed'e gemi seyahatlerinde konum belirlemeyi kolaylaştırmak için gökyüzünü haritalama görevi verildi. Bugün dünya saatlerinin hesaplandığı sıfır meridyeni bu gözlemevinden geçiyor. Greenwich sadece bir gözlemevi değil, zamanın kalbi haline gelen bir simge oldu. on Ağustos bin yedi yüz doksan üçte Fransız devriminin ardından kraliyet koleksiyonları halkın erişimine açılarak Louvre Müzesi kuruldu. Eski bir saray olan Louvre ilk günlerinde sadece beş yüz otuz yedi eser sergiliyordu. Bugün ise dünyanın en çok ziyaret edilen sanat müzesi haline geldi. İçinde Mona Lisa'dan antik Yunan heykellerine kadar binlerce başyapıt bulunuyor. Sanatın saraydan halka taşındığı bu adım kültürel bir devrimdi. Alman mühendis Rudolf Diesel kendi adıyla anılan motorunu on Ağustos bin sekiz yüz doksan üçte başarıyla çalıştırdı. O dönemdeki buhar makinelerine kıyasla çok daha verimli ve ekonomik olan dizel motor endüstri dünyasında çığır açtı. Bugün kullandığımız kamyonlardan gemilere kadar pek çok taşıtın temelinde bu icat yer alıyor. Diesel'in bu çalışması sadece teknik bir başarı değil, enerji kullanımında devrim niteliğindeydi. Birinci Dünya Savaşı sonrası Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında imzalanan Sevr Antlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmide Fransa'nın Sevr banliyösünde imzalandı. Antlaşma, Anadolu ve Rumeli topraklarının büyük bir bölümünün yabancı güçler arasında paylaşılmasını öngörüyordu. Ancak bu antlaşma Türk halkı tarafından asla kabul edilmedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Mustafa Kemal Paşa önderliğinde başlayan Kurtuluş Savaşı bu dayatmaya karşı verilen büyük bir tepkiydi.